Bugün şehrimiz açısından tarihi bir gündür.
Ne bakımdan tarihi bir gündür? Ne ya? Düşman işgalinden mi kurtuluyoruz?
<laughs> Birazdan Ankara'dan gelen çok önemli bir heyet şehrimizde olacak. Ve bu heyet bize son teknoloji icadı olan Vizontele'yi getirecek. Hepimize hayırlı ve uğurlu olsun.
Ne geliyormuş?
Vizontele.
Nedir o?
Ben Ankara'da görmüştüm galiba.
Nasıl bir şey? Ne işe yarıyor?
Vallahi hiç hatırlamıyorum. O kadar sarhoştum ki zaten yanındaki karıya bakmaktan hiç izleyemedim.
Atma Recep, din kardeşiyiz.
Ya ne atacağım kardeşim? Karı şarkıcıydı ya. Az kaldı plağa çıkıyordu.
Bu alet neyin nesidir reis bey? Duyan var, duymayan var.
Bu radyonun resimlisidir.
Nasıl yani?
Ya güzel kardeşim. Şimdi radyoda Zeki Müren şarkı söylemiyor mu?
Söylüyor.
İşte onu söylerken hem dinleyip hem göreceksiniz aynı anda.
Peki Zeki Müren de bizi görecek mi?
Vallahi orasını ben de bilmiyorum.
Eğer görürse iyi değil. Ev halidir kardeşim. İnsan icabında donla geziyor. Koskoca Zeki Müren'e karşı olur mu?
Yahu Zeki Müren hadi neyse şarkıcıdır. Peki ajans saatlerinde ne olacak? Başbakan çıkar, reisi cumhur çıkar. Evde de böyle kravatıyla bütün gün oturamayız ki.
Ya saçma sapan konuşmayın be. Sinemada artistler sizi görüyor mu?
Görmüyor mu?
Görmüyor. İşte bu sinema gibi olacak. Artık her evde bir sinema olacak. Ve bilet almaya lüzum kalmayacak.